Keyhüsrev bilemediğimiz veya biliyoruz da daha detaylı detaylı bilemiyoruz. E, bu Gıyaseddin Keyhüsrev zihniyet bakımından Türkmenlere düşman olan bir hükümdardır. Mesela bu hadiselerin olduğu sıralarda tam o tarihte Eğirdir'de inşa ettiği bir kervansaray var. O kervansarayın kitabesinde genişçe bir kitabesi var o kervansarayın. O kitabede kendisini zamanın Keyhüsrev'i olarak tanıtıyor. Yani İrani bir şey veriyor kendisine. İranlıların hükümdarı, İrani çevrelerin hükümdarı olarak görüyor. Ondan sonra zamanın Zulkarneyn'i olarak kendisini tavsif ediyor. Araplara da bir iyi mesaj veriyor. Arapları da sahipleniyor. Zamanın İskender'i Rum halkına da şey diyor. Çünkü Anadolu'da Rumlar da var. Rum halkından da, da, da sahipleniyor. Zamanın İskender'i diyor. Ve sonra sonra Kateletül Etrak. Türkleri katleden, Havarici kahreden, onları zelil eden hükümdar olarak kendisini vasfediyor. Dolayısıyla daha olaylar meydana gelmeden önce, yani Babailer isyanı olmadan önce bu hükümdar Türkmenlere düşman bir tavır takınıyor.
Bu etrakla Türküman aynı manada mı?
Gene evet, Havaric da diyorlar, Etrak da diyorlar. Burada gene bir yanlışı düzelteyim. Piyasada çok e, yoğun olarak söylenen bir yanlışı e, tasfiye edeyim. Tasfiye edeyim. Bazı şahısları öldürüyor. Mesela Yozgat'ta Emirce Sultan'ı katlediyor. Ondan sonra Şeyh Uban'ı katlediyor. Bunlar ikisi de Baba İlyas-ı Horasani'nin halifeleridir. Dolayısıyla hadiseler daha Babailer isyanı olmadan önce bunlar öldürülmüşler. Bazı şahıslar diyorlar ki işte bu isyan olduktan sonra bunlar isyancı oldukları için bunlar öldürülmüştür. Hayır, öyle değil. İsyan meydana gelmeden önce bu şahıslar öldürülmüştür. Kim tarafından? Saadettin Köpek'le onun e, sultanı olduğu Gıyaseddin Keyhüsrev. O dönemde de vezir olarak da, hatta atabek olarak da başta e, Saadettin Köpek bulunuyor.
Hocam o zaman köpek kelimesinin bir manası var.
Ha, köpek sadık demektir. O gün böyle kötü bir manası yok. Onun için birçok e, yerlerde köpek adını taşıyan e, şahıslar var, komutanlar var. Evet.
Bugünkü manada değil.
E, sonra köpek e, yani it manasına olsa da eski Türklerde e, bir gelenek var. Hayvan adları çok kullanılır.
İşte Toğrul Bey söz gelimi, Çağrı Bey, bunlar hep hayvan adlarıdır. Arslan, şu bu. Bu arada it tabiri de kullanılır. Mesela Toktamış'ın kızının adı, Toktamış'ın kızının adı it küçücük. Küçük köpek demek. Sonra Tula. Tula köpek yavrusuna denir. Tula da isim olarak, kadın ismi olarak kullanılır. Evet. İşte Saadettin Köpek ile onun sultanı Türkmenlere karşı böyle menfi bir tavır içerisinde olmalarından dolayı şimdi geliyorum Köse Dağ'a. Köse Dağ'da Türkmenler böyle zalim bir sultanın idaresinde savaşmak istemiyoruz dediler ve savaş alanından çekildiler. Savaş alanında çekilince de Selçuklu ordusunun içerisinde Ermeniler vardı, Ermeniler de çekildiler. Rumlar vardı, Rumlar da çekildiler. Dediler Türkmenler savaşmıyor ki, savaşmıyorsa biz niye savaşalım? Biz niye Moğol oklarına hedef olalım dediler. Onlar da savaşın önünden çekildiler ve böylece sultan ve bu savaşı yönetenler perişan bir vaziyette kaçtılar. Savaşın önünden kaçtılar. Ben bu şeyi e, detaylandırmayayım. Moğollar Anadolu'ya böylece e, girdiler ve mamur şehirleri bir bir istila ettiler, yağma ettiler. Bu arada Tokat, Sivas'ta büyük bir yağma hareketini gerçekleştirdiler. Sonra Moğol orduları başlarında Baycu Noyan olduğu halde Kayseri'ye geldiler. Tabi Kayseri sağlam surları olan bir şehirdir. Kayseri'ye geldikleri zaman karşılarında ahileri gördüler. Şehirde bulunan ahiler, ahiliğin merkezidir. Ahiliğin kurulduğu yer, Ahi teşkilatının kurulduğu yer Kayseri şehridir. Ve bu ahilerin yanında bacılar da mevcuttu. Türkmen bacılar. Bu ahiler ve bacı bacılar Moğollara karşı şehri savunma, savunmaya koyuldular. O sırada da şehirde bir e, Alaaddin Keykubat zamanında subaşı tayin edilmiş bir Hüsameddin Hacok adında bir Ermeni dönmesi vardı. Bu Hacok oğlu Hüsameddin e, Moğollarla işbirliği yaptı. Bakın şehrin subaşısı olduğu halde,
Hocam Subaş'ın da emniyet müdürü olduğunu arkadaşlarım.
evet, evet şehrin subaşısı olduğu halde, emniyet müdürü şehrin güvenliğiyle sorumlu olduğu halde e, şehir surlarının dışında on yedi gün şehri muhasara eden Moğollar şehre giremediler. Fakat burada bir bilgi de e, hatırlatmak isterim. O da şudur. Kalenderler de, kalenderi dervişler de bu sırada Moğollarla birlikte şehir surlarından gedik açmaya çalışıyorlardı ve mancınıkları kalenderler kullanıyordu. Bakın, mancınıkları da kalenderi dervişler kullanıyor. Bunlar çok önceden beri, Moğollar daha ta Horasan'da oldukları dönemden beri kalenderi dervişler Moğolların hizmetine girmişler. Bunun sebebini de söyleyeyim. Kalenderler sufi bir zümre olarak sihir oyunlarıyla meşgul olan insanlardır. Hani bugün de var ya, karınlarına şiş batırırlar, şöyle e, şeylerine şiş batırırlar, derilerinin altına şişi sokuyorlar. İşte bunlar kalenderilerdir. Kalenderi geleneğidir.
Meşhurda da kalenderhane var meşhur.
Evet, tabii.
Vefa'nın orada.
Evet. İşte kalenderlerin bu e, ateşle oynamaları, şiş batırmaları, bunun gibi şeyleri e, sergilemelerinden dolayı Moğollar, şamanist olan Moğollar bunlara ilgi duyuyorlardı. Moğollarda şamanlar, bakşılar bu işi yaparlar. Bakşılar böyle sihir oyunları yapan insanlardır. Dolayısıyla kalenderleri bir bakşı olarak değerlendirdiler. Ve bu yüzden de bu kalenderlere destek verdiler, kalenderleri e, sevdiler ve kalenderlere askeri teşkilatlarında kalenderlere yer verdiler. İşte Anadolu'da da bu oyun oynanıyor. Ee, ve Anadolu'daki kalenderler de Moğolların hizmetine girdiler. Moğollar Kayseri'de, Kayseri'yi muhasara ettikleri dönemde kalenderi dervişler bir yandan mancınık kullanırlarken bir yandan da şehre girmek için yollar arıyorlardı. İşte o Ermeni Hacok, şehir subaşısı Hacok, lağım sularının, atık suların e, yolundan e, dışarı çıktı, surların dışına çıktı ve Baycu Noyan'la görüşmeler yaptı. Ve Baycu Noyan'la görüşmeler yaptıktan sonra atık suların çıktığı yerden Moğol askerlerini şehrin içerisine soktu. Ve böylece Moğollar şehre girdiler ve burada büyük bir ahi katliamı oldu. Moğollarda gene savaş geleneğinde, Moğolların uyguladığı savaş geleneğinde bir yörede insanlar e, kendiliklerinden teslim olurlarsa, Moğollara teslim olurlarsa insan katliamı yapmazlar ama yağma yaparlar. Fakat eğer teslim olmamışlarsa, direnmişlerse, savaş yapılmışsa, savaşla şehire girilmişse halkı da katliama tabi tutarlar. Bu Moğolların geleneğidir. Dolayısıyla Kayseri'ye bu şekilde girince Kayseri'de büyük bir katliam yaptılar.
Ve katliama tabi tutulanlar da ahilerdi. Eğer Süryani tarihçi Ebu'l-Fereç mübalağa etmiyorsa on binden fazla insan katledilmiştir burada. Ve bir o kadar insan da esir alınmıştır. Hatta İbn Bibi, bizim yerli tarihçi var, İbn Bibi bu esirleri götürdükleri zaman esirler arasında yürüyemeyenler olduğu zaman Moğollar bir kılıç darbesiyle onu orada öldürüp yola devam ediyorlardı. Bu kadar korkunç bir manzara tasvir ediliyor. Tabii Baycu Noyan Kayseri'yi aldıktan sonra Kayseri'de çok büyük bir ganimet elde etti. Kayseri çünkü çok zengin bir yerdi. Ticaret yeridir, sanayi yeridir, ahilerin atölyelerinin olduğu yerlerdir. Ahilere ait burada bir de sanayi sitesi vardı. O sanayi sitesinde otuz iki çeşit ahi sanatkarlar kendilerine mahsus olan çarşılarda sanatlarını icra ediyorlardı. Bu ahilerin dükkanları, atölyeleri hepsi ateşe verildi. Yine kaynakların ifadesine göre haftalarca şehir cayır cayır yandı. Evet. Baycu Noyan Kayseri'den ayrıldığı zaman